Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan cebirsel ifadenin değerini bulma ile ilgili bir tane testimiz var. Onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz a eşittir üç için dört a eksi beş cebirsel ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, cebirsel ifadenin değerini bulmak demek, burada verilen sayıyı cebirsel ifadede yerine koyarak bir sayısal sonuç bulmak demektir. A gördüğümüz yere üç yazacağız arkadaşlar. Bu arada çarpma işlemi var. dört çarpı üç eksi beş. dört kere üç on iki. beş çıkarsa arkadaşlar ne kalır? yedi kalır. Doğru cevabımız B şıkkı. İkinci sorumuz x eşittir yedi için cebirsel ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Bu sefer arkadaşlar x gördüğümüz yere yedi yazacağız. Önce parantez içi işlem yapılır. iki çarpı yedi ile dördü toplarsak ne yapar? on bir yapar. iki ile on biri çarparsak ne yapar değer arkadaşlar? yirmi iki yapar. Sorumuzun cevabı B şıkkı. Üçüncü sorumuz x eşittir sekiz için cebirsel ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Bu sefer arkadaşlar x gördüğümüz yere sekiz yazıyoruz denklemde. Direkt yazalım. beş çarpı sekiz bölü iki artı iki. İşlem önceliğine göre önce parantez içi işlem yapılır. Parantez içerisinde ilk önce bölme işlemi yapılır. sekiz ikiye bölersem dört, iki ile toplarsam, bakın önce toplama işlemini yapıyorum. dört iki daha altı, altı kere beş otuz. Neden önce toplama işlemini yapıyorum arkadaşlar? Çünkü önce parantez içi işlemler yapılır. Eğer parantez içi olmasaydı önce çarpma işlemi yapılırdı. Dördüncü sorumuz x eşittir dokuz için cebirsel ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Bu sefer de arkadaşlar x gördüğümüz yere ne yazmamız gerekiyor? dokuz yazmamız gerekiyor. üç çarpı dokuz eksi yedi bölü dört artı iki. Şimdi işlem önceliğine dikkat ederek gidiyoruz arkadaşlar. Önce ne yapıyorum? Çarpma işlemi. üç kere dokuz yirmi yedi. yirmi yediden yedi çıkarsa ne kalır? yirmi kalır. yirmi bölü dört artı iki. yirmiyi dörde bölersek beş, iki daha ne yapar? yedi yapar. Bakın buradan beş değeri geliyor. beş ile ikiyi toplarsam yedi yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Beşinci sorumuz x eşittir beş için cebirsel ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu sefer arkadaşlar x gördüğümüz yere beş yazacağız. beş çarpı beş eksi dört. beş kere beş, önce çarpma işlemini yapıyorum. yirmi beş eksi dört. yirmi beşten dört çıkarsa ne kalır? yirmi bir kalır. Sorumuzun cevabı C şıkkı.
Altıncı sorumuz x eşittir dört ve y eşittir yedi için cebirsel ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada arkadaşlar y yerine yedi, x yerine dört yazıyorum. iki kere yedi on dört, üç kere dört on iki artı üç. Buradan arkadaşlar on dört, on iki daha yirmi altı, üç daha yirmi dokuz yapıyor. Doğru cevabımız C şıkkı. Yedinci sorumuz cebirsel ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Peki ne için? M eşittir sekiz, yani M yerine sekiz yazdığımızda bu ifadenin değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar değerde her zaman sayısal bir sonuç bulmanız gerekiyor. M gördüğüm yere sekiz yazıyorum. Arkadaşlar bakın burada üç çarpı sekiz. Bazen öğrencilerimiz şurayı mesela üç M deyince burayı otuz sekiz gibi algılıyor. Bu arada işaret yoksa burada çarpma işlemi vardır demektir. Bakın bunu unutmayın. Yani burası otuz sekiz sayısı değil, üç çarpı sekiz değeri olması gerekiyor. üç kere sekiz yirmi dört eksi üç bölü üç. Burayı parantez gibi düşünüyoruz arkadaşlar. yirmi dörtten üçü çıkarttım yirmi bir. yirmi biri üçe böldük. Ne yaptı? yedi yaptı. Doğru cevabımız A şıkkı. Sekizinci sorumuz x eşittir yedi için aşağıdakilerden hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır diyor. Burada arkadaşlar her bir x'e yedi değerini verip bir sonuç bulacağız. Daha sonra hangisinin farklı olduğunu hesaplamamız gerekiyor. Şimdi x yerine ben burada yedi yazarsam on üçten yedi çıkarsa ne kalır? altı kalır. X yerine yedi yazarsam yediden bir çıkarsa kaç kalır? altı kalır. Bakın x'te altı çıktı. Demek ki cevaplar A ve B değil. Buraya yedi yazarsam yediden önce dördü çıkarıyorum. üç kalır. üç ile ikiyi çarparsam ne yapar? altı yapar. Burada da x yerine yedi yazıyorum. iki ile yediyi çarpacağım. Sonra dördü çıkaracağım. iki kere yedi on dört. on dörtten bakın burası on dört. on dört eksi dört ne yapar? on yapar. Farklı olan D şıkkıdır diyoruz. Dokuzuncu sorumuz aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisinin değeri y eşittir dokuz için diğerlerinden daha büyüktür? Şimdi burada arkadaşlar y gördüğümüz yere dokuz yazacağız ve sonuç olarak hangisi büyükse onu işaretleyeceğiz. dokuz bölü üç dediğine göre üçe bölersem üç, bir ile toplarsam bunun değeri dört yapıyor. Burada y gördüğüm yere dokuz yazıyorum. seksen biri dokuza bölersem dokuz, dokuzdan dört çıkarsa beş kalır. Burada da dokuz yazıyorum. dokuzdan iki çıkartacağım. Ne yapar? yedi yapar. Buraya dokuz yazdık. iki kere dokuz on sekiz. on sekiz eksi on iki. Burası da ne yapar arkadaşlar? altı yapar. Şimdi hangisi daha büyüktür diyor. Burada en büyük olan yedi arkadaşlar. Bakın dört, beş, altı ve yedi. Doğru cevabımız C şıkkı.
onuncu sorumuz K ve M değerleri verilmiş arkadaşlar. X üç ve Y beş için M eksi K işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi burada arkadaşlar X gördüğünüz yere üç yazacaksınız. üç kere beş on beş, on beşten dört çıkarsa ne kalır? on bir. Y yerine beş yazacağım. dört kere beş yirmi, üç daha ne yapar? yirmi üç yapar. M'nin değeri yirmi üç, K'nın değeri on bir. yirmi üçten on biri çıkarırsak arkadaşlar doğru cevabımız A yani on iki buluruz. on birinci sorumuz A eşittir iki ve B eşittir yedi için aşağıdakilerden hangisinin değeri diğerlerinden daha küçüktür demiş. Şimdi burada arkadaşlar A gördüğümüz yere iki, B gördüğümüz yere yedi yazacağız. yedi yazalım. Buraya da iki yazalım. iki kere iki dört. yediden dört çıktı. üç kaldı. iki ile toplarsam beş yaptım. B yerine yedi, A yerine iki yazıyorum. Eksi iki de bu cebirsel ifadede var. yediden iki çıktı. beş, beşten iki çıktı. üç kalır. B yerine yedi, A yerine iki yazıyorum. iki kere iki burası dört yapıyor arkadaşlar. Bakın. Ondan yedi çıktı. üç. üç ile dördü topladım. yedi yaptım. B yerine yedi. Arkadaşlar A yerine iki yazıyorum. iki kere üç burası altı yapar. Artı dört. yediden altı çıktı. bir, dört, bir daha beş yapar. Şimdi bize diyor ki hangisinin değeri en küçüktür? Doğru cevabımız C şıkkı yani üçtür diyoruz. on ikinci sorumuz yukarıda verilmiş olan tabloda sol sütunda x değişkeninin alacağı değerler, sağ, sağ sütunda o değişkene ait cebirsel ifadenin değeri yer almaktadır. Buna göre üçgen ve kare ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar x'e bir verdiğim zaman değeri beş oluyormuş. Bakın iki kere bir, iki, üç daha beş. üç verdiğim zaman dokuz oluyormuş. iki kere üç, altı, üç daha ne yapar? dokuz. Şimdi ben burada x'e öyle bir değer vereceğim ki değeri on üç yapacak. X'e kaç vermem gerekir? beş vermem gerekir. Çünkü bakın iki çarpı beş artı üç. iki kere beş on, üç daha ne yapar? on üç yapar. Aynı şekilde üçgenin değerini beş bulduk. Aynı şekilde karenin değerini de x yerine yedi yazarak bulacağız. iki çarpı yedi artı üç. iki kere yedi on dört, üç daha ne yapar? on yedi yapar. Şimdi bizden üçgen ve karenin toplamını iste, istiyor. Üçgen yerine beş, kare yerine on yedi. on yedi ile beşi toplarsam yirmi iki yani A şıkkı yapıyor.
on üçüncü sorumuz x üç ve y dört için ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada x gördüğümüz yere üç, y gördüğümüz yere dört yazacağız. Yazalım. X gördüğümüz yere üç, y gördüğümüz yere dört. üç kere dört on iki, eksi iki kere üç altı, artı dört. on ikiden altı çıkarsa altı kalır. dört ile toplarsak ne yapar? on yapar. Bakın şurası altı yapar. dört ile toplarsam on yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. on dördüncü sorumuz A eşittir on iki için işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Burada da her gördüğümüz A'ya on iki değerini vermemiz gerekiyor. Yazalım arkadaşlar. on iki artı üç bölü beş artı iki çarpı on iki eksi üç bölü yedi. İşlem önceliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Hani on iki üç daha ne yapar? on beş bölü beş artı iki tane on iki yirmi dört, üç çıkarsa yirmi bir bölü yedi. Evet, on beşten beş çıkarsa üç kalır. yirmi biri yediye bölersem üç yapar. üç üç daha ne yapar? altı yapar. Şimdi bu son, bunun sonucu altıymış. Bunun sonucuyla aşağıdakilerden hangisi eşittir diyor. Bu sefer yine şıklarda da A gördüğümüz yere on iki yazacağız. on ikiden sekiz çıkarsa dört kalır. on ikiye altı toplarsam on sekiz yapar. on ikiden altı çıkarırsam altı kalır. on iki ile sekizi toplarsam yirmi yapar. Doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Bakın bunun sonucunu da altı bulduk. B şıkkında da sonucumuzu altı bulduk. on beşinci sorumuz ve son sorumuz. Diyor ki yukarıda verilen tablodaki cebirsel ifadelerin x beş için değeri, değerleri karşılarına yazıldığında boş sütunun yukarıdan aşağıya görünümü aşağıdakilerden hangisi olur demiş. Şimdi x gördüğümüz yere arkadaşlar beş yazmamız isteniyor bizden. Şimdi dört kere beş, buraya beş yazarsak dört kere beş yirmi, bir daha ne yapar? yirmi bir yapar. beş yazarsam beş eksi üç ne yapar? iki yapar. beş yazarsam üç kere beş on beş, iki çıkarsa on üç yapar. beş yazarsam arkadaşlar iki kere beş on, dört daha on dört yapar. yirmi bir, iki, on üç ve on dört. yirmi bir, iki, on üç ve on dört doğru cevabımız D şıkkıdır. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan cebirsel ifadenin değerini bulmayla ilgili güzel bir test çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.